Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, sözleşmeliler, taşeronlar, mevsimlik ve geçici işçiler, E Y T'liler, gözü kulağı Kasım ve Aralık ayında dostlar. Kime gelecek, kime gelmeyecek, ne gelecek, ne gelmeyecek, bunların hepsinin çözümü Kasım ve Aralık ayına atılmış durumda. Yani bakan da zaten bundan altı ay önce de Aralık ayını gösteriyordu ama tabii ki her konuşmasında Ekim oldu olur, yok Eylül'de olur, yok bilmem daha önce olur diye diye herkese bir umut bağlamıştı daha erken olur diye. Ama görünen o ki Kasım veya Aralık ayında bütün herkesin e, beklediği haberler gelecektir. Ha güzel gelir, güzel gelmez, bunu tabii ki göreceğiz. İnşallah hak ettiğimiz e, hakları alırız dostlar. Evet, hemen haberimize geçelim. Yaklaşık yedi milyon asgari ücretli, dört milyon civarında E Y T'li, beş yüz elli bin sözleşmeli memur, yüz yirmi bin taşeron işçi, elli bin geçici işçi ile milyonlarca emeklinin gözü Kasım ve Aralık ayında yapılacak düzenlemelerde. Bu kapsamda kamuda beş yüz elli bin civarında sözleşmeli personelin kadroya alınmasıyla Kasım ayında başlayacak süreç milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret artışı ve E Y T düzenlemesi devam edecek. Kapsam dışı kalan taşeron işçiler de kadro bekliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ile Memur Sen'in yürüttüğü sözleşmeliler kadro çalışmasında sona gelindi. Bu çalışmayla sözleşmeli memurlar iş güvencesi ve tayin hakkına kavuşacak. Taşeron ve geçici işçiler kamuda kadro bekleyen diğer kesim olarak öne çıkıyor. elli bine yakın geçici işçinin kamuda kadroya alınması için çalışmalar sürüyor. Evet dostlar, şöyle bir parantez açmak istiyorum geçici işçiler için. Yani çalışma sürüyor ama şöyle detaylara bakıldığı zaman, kurum kurum baktığımız zaman yani orman işçisi bekliyor, çaykur işçisi bekliyor, şeker fabrikaları bekliyor. Bunlara kimse demiyor ki siz kadro aldınız ya da alacaksınız. Hep böyle bir umutsuz konuşuluyor kurum içlerinde. Bakalım bunların çözümü ne olacak? Kesinlikle mevsimlik ve geçici işçileri tamamen ortadan kaldırmalar lazım. Tabii ki e, bunu başaracaklarına inanıyoruz. İnşallah da yapacaklar. Evet, devam edelim. Bununla birlikte yirmi dört Aralık iki bin on yedideki altı yüz doksan altı sayılı K H K'nın kadro kapsamının dışında kalan taşeron işçilerin de kadro talebi devam ediyor. Sayılarının bugün itibariyle yüz yirmi bin civarında olduğu tahmin edilen kamudaki taşeron işçiler içinde ilerleyen günlerde kadro sürecinin hızlanması bekleniyor. Evet dostlar, haberimizin başına dediğimiz gibi yani Kasım Aralık ayı işçiler için, emekçiler için çok ya güzel geçecek ya da kötü geçecek. İnşallah iyi geçenlerden olur.
Evet, devam edelim. Yeni asgari ücret enflasyonun tahribatını giderecek. Doğrudan yedi milyona yakın çalışanı, dolaylı olarak ise tüm vatandaşları ilgilendiren yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları ise Aralık ayı başında başlayacak. Temmuz ayındaki iyileştirmeyle net beş bin beş yüz T L otuz beş kuruş olarak uygulanan asgari ücret artışı yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin on üç Ekim'de yeni asgari ücret rakamıyla ilgili enflasyonun tahribatını ortadan kaldıracak bir düzenleme yapacağız ifadeleri kullanmıştı. Evet dostlar, yani asgari ücretle ilgili de haberler yapıyoruz. E, yapmaya da devam edeceğiz. Bakalım sonuç ne olacak? Yani, e, çoğu kişi, çoğu gazeteci, çoğu araştırmacı insanlar kapıyı yedi bin beş yüzden açmışlar. E, bayağı bir yukarılar, yani hedefler yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş zam oranında. Bakalım sonuç ne olacak? Öte yandan E Y T çalışma hayatının en önemli gündem maddesi olmaya devam ediyor. Bakan Bilgin çözüm için yıl sonunu işaret ettiği E Y T konusunda çalışmaları sürerken burada yaş mağduriyetlerini giderecek kapsamlı bir düzenlemenin yapılması bekleniyor. E Y T'nin de Kasım-Aralık ayında çözüme kavuşacağına inanıyoruz dostlar. İnşallah olacak. Evet dostlar, bu tür haberlerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Sizin sesiniz olmaya devam ediyorum. Tabii ki haber bulmakta biraz zorlanıyoruz dostlar bu aralar. Çünkü haber kıtlıklığı var. Şu anda e, hem taşeronlar, sözleşmeliler, E Y T'liler olsun hiçbir haber e, almıyoruz dostlar. Yani medyaya bakıldığı zaman böyle bir tür haberler yapılmıyor. Tabii ki biz de elimizden geldiğince kadar e, bunları e, gündemde tutmaya çalışıyoruz. Çünkü artık bunun geri dönüşü yok dostlar. Yani hedef iki bin yirmi üç denildiyse bu hedefte hepimiz e, bir şeyler almamız lazım. Bütün haklardan yararlanmamız lazım. İnşallah olacak dostlar. E, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.